Ee, daha öncesinde de Onur Bey e, müşteri deneyiminin artırılması ile ilgili örnekler verdi. Ee, değişen ve yenilenen e, mobilite ekosisteminde. Şimdi ben size şeyi sormak istiyorum. Ee, sizin temsil ettiğiniz markalar var. Borusan Otomotiv bünyesinde e, birden fazla. Ee, B M W, Mini, Land Rover gibi. Şimdi sizin temsil ettiğiniz markaların müşteri deneyimini yükseltmek için e, yaptığı çalışmalar hakkında bize birazcık bilgi verir misiniz? Ve bu konuda e, müşteri deneyimini e, siz artırmaya çalışırken aynı zamanda faaliyet bu arabaları ithal ettiğiniz ülkelerden de anladığım kadarıyla beklentileriniz de oluyor. Bu geniş bant altyapısını kullanabilmek adına en son Connected Car'larla ilgili Türkiye'de yaşadığınız bir e, konu vardı. E, buna benzer. Bunlarla ilgili e, hem e, regülatörlerden, kural koyuculardan beklentileriniz nelerdir? Hem de müşteri deneyimini artırmak adına neler yapıyor bu markalar? Bu konuda sizden biraz bilgi alalım.